Evet, Çaycuma'dayız sevgili izleyenler. Şu anda Çaycuma'da Ramazan Ustam'ın yanındayız. Direksiyon pompa işi yapan Çaycuma'da Ramazan Usta'nın iş yerindeyiz. Sabah geldik. Direksiyon pompasında arıza vardı. Söküldü, lastik söküldü, pompa alındı, arıza gösterildi. Ama ilginç bir şey oldu. Tam araç liftteyken elektrikler kesildi. Dedik ki birazdan gelir. Ama bir baktık, sosyal medyaları incelediğimizde akşam 5'e kadar elektriğin gelmeyeceğini öğrendik. Sanayide herkes çok çünkü Çaycuma merkez için duyurulmuş ama sanayide elektrik kesintisi olacağını ustamız da bilmiyor. Diğer ustalarla da görüştük, onlar da bilmiyor. Şu an yaklaşık 40-50 yıllık geçmişe geri döndük. Gördüğünüz gibi yukarıda ustamız var. Ustamız şu anda elektrik kesik olduğu için lifte kalan aracımızı aşağı indirmek için olağanüstü bir çaba sarf ediyor. Ustam hayırdır? Çeviriyorsunuz değil mi? Yoksa benim bu araba kaldıydı değil mi burada? Yani liftin o dönme kolu paslı olsa, arızalı olsa ben akşamı bekleyecek miydim burada? Herhalde. Evet, gördüğünüz gibi sevgili izleyenler, araç şu anda orada güç sarf ediyor. Yukarıda bir merdane kol var. O kolu çevire çevire şu anda aracımızı burada liftten indiriyor. Tüm Çaycuma'da sanayi esnafı şu anda aynı şekilde istop etmiş durumda. Ramazan Ustam geldik. Pompa arızalı. Tak, tam yerleştiriyordum pompayı.
Gördüğün gibi abi elektrik kesintisi yapıyoruz zaten şu anda.
Sürpriz.
Ama sürpriz oldu. Aslında bize yapılan apayrı bir şey. Çünkü ay sonu geliyor, elektrik faturalarını tahsil edecekler. Nasıl edecekler bilmiyorum.
Ben buradayken şu anda telefonla sana burada bir sürü kişi gelmek istedi ve sen geri çevirdin.
Hepsini geri çevirdim.
Bugün gitti değil mi?
Bugün gitti abi. Bugün maalesef esnafın yatma günü.
Bir de şeyi soracağım Ramazan Ustam. <laughs> Ya Bartın'da ben kime sorsam illa Çaycuma'da Ramazan Usta. Ne yapıyorsun <laughs> Allah aşkına gelenlere?
Abi bir şey yaptığımız yok. Herkes kendi bildiği işi yapacak. Yani bir 26 senelik rektefe mesleğim vardı. Yani asıl mesleğim rektefercilik. Onu bıraktım, bu işe döndüm.
Esas rektefe değil mi?
Rektefercilik. Asıl mesleğim rektefe. Ama 28-9 senedir de bu işle uğraşıyorum. Herkes bildiği işte daha tecrübe olur.
Ama burada sanki doktor olmuşsun. Bu işte doktor olmuşsun.
Tek işte uğraşırsan her zaman olursun abi.
Karıştırmayacaksın değil mi?
Karıştırmayacağım.
Herhalde önümüzdeki yıl içerisinde büyük bir yere geçiyorsun.
İnşallah. Artık 2023 hedefler.
2023'te bir servis türü bir yere geçeceksin değil mi? Onu da biz duyurmuş olalım buradan.
İnşallah.
Evet sevgili izleyenler.
İnşallah. Beklerim zaten. 2023'te beklerim.
Ramazan Usta neredesin sen sanayide? Çaycuma sanayisinde neredesin? Şu an neresi burası tam yer tarif etmek istersek. İkinci girişim bura.
İkinci sanayi.
İkinci sanayi.
Yeşil sanayi diye geçer.
Devrek yolu üzerinde trafik ışıklarından değil bir sonraki Kavşaktan içeri giriyoruz.
Devrek yolu üzerinde. Sanayi. Aynen,
Direkt en sona geldiğimizde Ramazan Ustam'ı buluyoruz burada.
Çok rahat buluruz zaten.
Eyvallah.
Arayan bulur.
Evet sevgili izleyenler, Ramazan Ustam gerçekten geldi. Ben geldim araçla, söktü ve baktı. Pompada şurası dedi arızalı ve mecbur değiştireceğiz dedi. Ve gösterdi. Dediği gibi tek bir işte uğraşan her zaman başarılı oluyor. Farklı farklı işleri de buraya koyabilirdi ama koymamış. Ben gerçekten burada yani hastalığı, rahatsızlığı, arabanın rahatsızlığını anında tespit etmesi ve tesisini koyarak tedavisini uygulaması bence önemli. Ama işte elektrik kesintisi maalesef gördüğünüz gibi kardeşlerimiz yukarıda çaba sarf ediyorlar ve arabayı liften indirecekler. Yoksa ben akşam saat 6'ya kadar burada aracın liften inmesini beklemek zorundaydım. Bunu da paylaşayım istedim ve burada gerçekten esnaflarımız mağdur durumda. Gelen müşteriler de iş yaptıramıyorlar şu anda. Bu bakım onarım çalışması olabilir ama keşke dünyanın diğer ülkelerinde olduğu gibi bizler de aynı şekilde elektrik kesintileri olmadan bu bakım ve onarımları yapabilecek hale geliriz diye temennide bulunuyorum. Evet sevgili izleyenler, Çaycuma'dan uyarıyorum. İlerleyen saatlerde kar var. Kar lastikleriniz olsun. Zincirlerinizi mutlaka bulundurun. Mecbur kalmadıkça o kar yağışı başladıktan sonra trafiğe çıkmayın diyorum. Özellikle Amasra tarafında, Ahatlar tarafı, Ahmet Usta tarafı, Arıt bölgesi, bu bölgelerde, Ulus bölgesinde yoğun kar olacağı bilgileri var. Meteoroloji bu konuda da uyarıyor. Gece ilerleyen saatlerde, gece geç saatlerde şiddetli bir kar beklentisi de söz konusu diyelim ve yayınımızı burada sonlandıralım.